Zahmetler etmişsiniz.
Estağfurullah. Ufak tefek şeyler işte.
Düşünmeniz yeter. Sağ olun.
Oo, çok şahane. Sağ ol.
Aç mısınız? Bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok, ben yedim uçakta.
Yusuf'un işi iyi mi?
Büyük bir fabrika. Bir tanıdık ustabaşıymış.
Selami.
Hah, Selami abi aracı oldu. Off gününde de özel çalışıyor. Hafta içinde verdiği randevulara gidiyor.
Aferin.
Yoruluyordur.
Yorulmaz benim abim. Para biriktirmeyi taktı o kafasına. Bak gör, Kreuzberg'in kralı olacak o. <laughs>
Ha, sizin mahallede de yangın çıktı değil mi?
Endişelenmeyin diye söylemedik ama bizim oturduğumuz evin iki yanındaki ev de yandı.
Aa. O da mı kundak? Hasta bu adamlar ya.
Söndürdüler hemen. İtfaiye hemen geldi.
Demiri falan takmadan yatın, Allah korusun.
Allah korusun.
Güzel mi ev?
İyi, bir küçük oda tuttuk. Bir oda, bir mutfak, bir yer.
Ben de öyle dedim.
Hadi geç dinlen odanı. Kadir, getir eşyasını da çıkarmadıysanız.
Yo, çıkarmadık.
Çıkarmadık. Ben hemen alır gelirim.
Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Burası da senin evin sayılır artık. Gelinim olduğuna göre.
Emine, özür dilerim. Sana vuran ellerim kırılsın benim.